Zeynep Buse videolarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Süslü ve bugün sizlere duyuru videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet, e, hemen birincisiyle başlayalım uzatmadan. E, bildiğiniz gibi artık sömestr yani yarı yıl tatiline e, az bir zaman kaldı. Ve ben bununla ilgili bir şey söylemem, e, söylemem gerekiyor. Bu da e, ben belki sömestr yani neyse işte sömestr diyeyim. Sömestr tatilinde ben video çekemeyebilirim. Çünkü bir hafta ya da daha uzun bir süre dedeme gideceğim. Ee, orada da internet yok. Yani video çeksem bile yükle, yükleyemem. Ee, çok küçük bir ihtimal yükleyebilirim eğer komşuya falan gidersem. Ama o daha küçük bir ihtimal olur. Ee, ama eğer bir haftadan az bir sürede kalırsam ya da e, tamamen kalmazsam e, tatilin bütün günü teyzemlere ya da başka bir yere gidebiliriz. E, ve orada da hmm, çekebilirim. Orada internet var. Evet arkadaşlar. Şimdi e, ikinci duyurumu yapmak istiyorum. Bu ikinci duyurum İrem Nur videolarına olsun. İrem e, sen benim kankamsın bildiğin gibi. Evet, İrem benim kankam oluyor. E, M S P'de. Ve ben İrem'i çok seviyorum. Onun videoları da çok güzel bence. Çok şeker bir kız. <laughs> e, ama bir sorun var İrem. E, tabii ben sana yorumlarda demiştim ama e, yine demek istiyorum. Lütfen anlayışla karşıla. E, bildiğin gibi videolarında sesin bazen kısık çıkıyor. Tabii ki hasta olabilirsin, bunu anlayışla karşı karşılarım ama e, ses e, sorununu daha iyi düzeltebilirsen çok seviniriz. Çünkü sadece görüntüyle olmuyor. Ben sesini de duymak istiyorum. Çünkü ses e, ses olmayınca hiçbir şey anlaşılmıyor işte. Üçüncü duyurum Monster düşlerine. E, yani Behre'ye. Behre videoların çok güzel. Zaten e, ben senin videolarını çok seviyorum. E, biliyorsun zaten bunu. Bütün videolarını izledim galiba. Videolarını yalnız ha, videolarını diyeceğim halde. <laughs> Her neyse işte heyecandan konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Hmm, senin de videoların çok güzel ama bugün çok az video yükledin. Ben senin videolarını çok sevdiğim için e, böyle her gün birkaç yani bir en az en az iki tane yüklemeni falan istiyorum. E, çünkü videolarını severek izliyorum. Bir de uzun videolar yap lütfen. Senin videolarını çok seviyorum.
Dördüncü ve son duyurum ise Kıvanç ve paylaştıklarına, yani Kıvanç'a. E, Kıvanç, senin videoların da güzel bence. Yani e, bir erkeğe göre çok güzel çekiyorsun diye düşünüyorum. Çünkü e, ben kendimden biliyorum, yani bizim sınıftaki hiçbir erkek e, senin gibi güzel e, böyle oyuncak oynatamıyor diye düşünüyorum. Yani her neyse, çok saçma oldu değil mi? E, ama senin videoların da çok güzel bence diye düşünüyorum. Ee, sen de çok az video yüklüyorsun. Sadece duyuru yüklüyorsun bu arada. Tabii anlıyorum, yani bize falan teşekkür ediyorsun. Teşe- biz teşekkür ederiz asıl ama e, senden başka videolar da bekliyorum. Umarım e, bunları yapmaya çalışırsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere duyuru videosunun ikinci bölümünü çektim. Umarım canınız sıkılmamıştır. Biraz uzun oldu, farkındayım. Ee, yeni bir video gelmesini istiyorsunuz, e, istiyorsanız likelamanız yeterli. Hoşça kalın diyorum.